Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal ve bugün sizlerle Minecraft mod tanıtımları yeni bir bölümüne vereceğiz. Bu seferki bölümümüzde otomatikmen, yani kolay yoldan hemencik madenleri bulma modunu inceleyeceğiz. Bu modda bayağı bir güzel mod, yani oyunu çok kolaylaştırıyor. O yüzden bazılarını sevmeyebilir yani. Bakarsınız hemen maden inersiniz, 2 dakikada nerede neyin olduğunu bulduğunuz için kolay gelebilir size. O yüzden beğenmeyebilirsiniz. Mesela yapımını göstereyim. Ore Shifter diye, Sniffer diye bir ismi var. U'ya, aman pardon, U'ya diyorum. Neyde basıyorduk? Neyde bakıyorduk lan? Neyde bakıyorduk lan? Heh. Heh. Yapımı 8 tane demirin bir de bir tane elmas gerekiyor. Bence biraz kolay olmuş ama yapabilecek bir şey yok. Adam böyle yapmış. Evet, böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya da craftingleri koydum. Malzemeleri de koyayım şöyle ben. Fışır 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 fışır. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde yapılıyor. Bunu herhangi bir yere koyduğunuz zaman etrafında bir sınırı var bunun. Ona göre bir yer ayarlıyor. Bakın böyle her yeri şimdi gösteriyor. Yani bu taraftaki şeyleri gösteriyor. Mesela buna tıkladığınız zaman işte demirleri gösterme diyoruz. Bu neymiş? Distance'a bakma diyelim bak. Ha. Uzaklığını göster falan. Waypoint. Bu ne, bunu bilmiyorum. Custom ore ne bu? Bunu tam ben de custom ore. Ha, ismi ve adı diyor da burada zaten görünmüyor. Neyse. Bu neydi? Aa bak şurada bir şey çıktı bak. Bu ne var mıydı bu? Aynen, waypoint'i kapatın. Neyse açtım şunu. Yani gördüğünüz üzere buradan şunlara tıklayarak, değiştirerek neyin ne olduğunu bulabiliyorsunuz. Mesela diyelim kömüre ihtiyacım yok. Kömürü kapatıyorsunuz. Diyelim redstone'a ihtiyacınız yok. Redstone'u kapatıyorsunuz. Lapis lazuli istemiyorsunuz. Kapatıyorsunuz bunları. Ve görüyorsunuz sadece şimdi bize diğer şeyler kaldı. Burada ne var başka? Burada bunlar varmış. Bakın şurada bir tane emerald var. Uzakta bayağı bir. Şurada da var bir tane. Şurada elmaslar var. Şunu bir şey yapınca çok uzaklaştı ya. Demin daha yakın görünüyor sanki. Neyse. Şimdi hepsini açalım bir. Evet. Mesela bunu bir müddet sonra, bir müddet uzaklıktan sonra göremiyorsunuz. Mesela bir dakika, bir hemen bir şey alayım. Game Mode 1'e geçeyim. Mesela ne tarafa gideyim? Şu tarafa gideyim şöyle. Bir müddet sonra onu göremiyorsunuz. Şöyle hatta bakın. Bir müddet sonra buradan sonrası mesela göstermiyor. Kaç blok acaba bakalım. Burası kaç? Neyse, evet. Burası 183. 183. 169. Ortalama bir işte o bloklar arasında bir 13-14 blok falan şey yapıyor. 13-14 olabilir. Şimdi kafadan sallama, yanlış söylemeyeyim de. O kadar şeyi gösteriyor. Ondan sonrasını gösteriyor. Onu tekrar koyarak yapacaksınız ondan sonra. Bakın hemen kafamın hemen bak şurada demir varmış. Bak görmemiştim. Bak bayağı bir blok var burada. Acaba başka ne var? Bakın şu 13 metrede şey varmış. 13 blok aşağıda. Emerald varmış. Emerald'a gidelim. Aa bak şurada elmas da varmış. Onları da bulduk. Bakın Emerald hemen şurada 5 kaldı. 4 kaldı.
Hadi Emerald. Hadi yavrum ve Emerald. Evet, gördüğünüz gibi zaten maden de çok zor bulunuyor. Elmastan daha zor bulunan bir şey. Maden. Gördüğünüz gibi Emerald'ı buraya koymuş bulunduk. Baktınız bu çok sıkıcı olur bir müddet. Yani bunlar çok kötü görüntü sağlıyor. Eğer görüntüden kurtulmak istiyorsanız bunu kırıyorsunuz. Tabii ki de kazmayla kırıyorsunuz bunu da. Onu demir kazmayla kırabilirsiniz böyle. Ay, game mode'da olduğum için hemen şey yapamadım. Game mode 0 F3 kapatayım. Bunun sonra mesela buradaki işiniz bitti. Beğendiğiniz madenleri topladınız. Bunu alıyorsunuz sonra. Sonra gidiyorsunuz mesela şuraya koyuyorsunuz. Buradakileri buluyorsunuz. Sonra alıyorsunuz bunu, kırıyorsunuz, şuraya koyuyorsunuz falan filan. Yani aha bak bak bak. Bak bak nasıl kazdım görünüyor, bak şuraya yapınca bak. Buraya inerken nasıl indiğim görünüyor. <laughs> Çünkü direkt iniverdiydim yukarıdan aşağı kazarak, onu gösteriyor. Neyse arkadaşlar, bu mod da böyle kolay bir moddu. Yani bayağı aslında güzel yanları da var. Ama kolay yapımı için biraz kötü. Ve biraz da basitleştiriyor oyunu. O yüzden biraz kötüleşmiş ama yine de çok güzel kaliteli bir mod denebilir. Çünkü bayağı uğraşılmış güzel bir mod. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.